Merhabalar sevgili Oğlak ve yükselen Oğlak Burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikte, çok güzel bir yorumla e, haftalık jest videosuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone olmamış, beğeni ve yorum yapmamış canlarım, sizden ricam abone olup beğeni ve yorum yaparsanız minneti, minnettar olurum sizlere. Bu arada fark ettim, yeni gelen, aramıza yeni katılan birçok arkadaşımız olmuş. Bu beni ciddi boyutta şok etti. Demek ki söylediklerim bir yerde dang etmiş diye düşünüyorum. Evet oğlaklar, yeni gelenler için söyleyeyim. İlk defa yeni kanalıma yeni geliyorsanız jest videolarında önce tarotla sonra kahveyle devam edeyim. Bu arada canlarım ciğerlerim, özel ve kişisel danışmanlık da vereyim. WhatsApp'tan bana mesaj atabilirsiniz. Direkt arayanlara cevap veremeyen bilginiz olsun. Mesaj atarsanız sizlere geri dönüş sağlayacağım sevgili oğlaklar. Hadi bakalım. Haftalık jest videonuza geçince öncelikle bir basiretsizlik yaşayan sevgili oğlak erkekleri. Nokta. Artık bu basiretsizliğin tamamıyla sonuna geldiğinizi ve merak ettiğiniz konuların içerisine girdiğinizi ve bu konularla alakalı artık sistemin değişmesi gerektiğinin kanaatine varmışsan. Evet, bir oğlak erkeği olarak güçlüsen, kudretliysen, kıskançsan ama gel gelelim ki yaptığın şeyle ettiğin şey aynı şey değil. Çünkü neden? Hayatındaki kişiyi çok seviyor olabilirsen, ona çok değer veriyor olabilirsen ve onu çok kıskanıyor ve hiç kimsenin ona yaklaşmasını istemiyor olabilirsen. Ama bu kişi senden kaçmaya çalışır. Çünkü sen onun ruhunu, bedenini, benliğini bir kalıbın içerisine koymuşsan ve bu ilişkide sanki değilsen ki ben üst seviyeye çıkacağım. Böyle devam edersen hayatındaki kişi senden kaçmaya çalıştı. Hiç de bir üst seviye çıkamazsan sevgili oğlak. Artı sana güvenmesini istiyor isen, seninle yuva kurmasını istiyor isen ve seninle beraber olmasını istiyorsan öncelikle üstündeki o ölü toprağını atacaksan. Bu da kıskançlıktır. Bu da ruh daraltmadır. Bu da ikilem ve karmadır. Öncelikle bundan kurtulmanı tavsiye eden bir. Sonrasında bir yalnızlık moduna girmeni tavsiye ediyorum. Şöyle bir iliklerine kadar bir düşün. Ben ne yaptım? O nasıl algıladı? Ben ne ettim? O nasıl eylemledi gibilerinden. Şöyle bir yalnızlık moduna gir ve beyninle bedenin arasındaki sıkıntıyı çöz bakalım. Etrafında çok insanlar olabilir, sana sürekli akıl verenler olabilir, öyle yapma böyle yapma diyenler olabilir. Onlara kulağını kapatırsan senin hayrına olur, kulağını açarsan zararına olur diyebilirim sevgili oğlak.
Kaygıları olan, endişeleri olan, sürekli hayatında hep hayır, hayır, hayır kelimesini duyan, artık o utandığınız konuyu, o dara düştüğünüz konuyu, o köşeye sıkıştığınız konu neyse o konuyla alakalı kurtuluşunuz görünüyor. Çünkü verdikçe sizden iyisi yok. Artık vermemeyi, artık kendi çapınızda yürümeyi öğreneceksiniz. Çünkü neden? Neden? Neden arkadaşlar? Verirsen benden iyisi yok. Abi vermeyen benden kötüsü olsun. Vermiyorum ya. Maddi u manevi hiç önemli değil. Bir dakikayı bile ayırmak o bile fazladır bence. Dakika değil saniye. Ben öyle adlandırıyorum. Tabii ki sizin şahsi fikriniz. İçinizde bir masum çocuk var. Sürekli sürekli o masum çocukla şunu yapacağım, bunu yapacağım, öyle oldu, böyle oldu gibi gibi bir muhasebe tutabilirsin. Ama unutma, etrafında yalan söyleyen, arkandan iş çeviren birçok kişi var. Bunlar mukadderat değil, bunlar senin kaderin değil, bunlar senin e, kaderin sana getirdikleri arasında değil. Bir dönem yaşadığın ama artık şutlaman gereken kişi ya da kişilerdir. Ailenin içerisinde babasının gözdesi olan sevgili oğlaklar, bu konu sizi daha çok böyle şehvetlendirir, daha çok güçlendirir, daha çok azimlendirir, daha çok bir ön plana ve bir üst plana çıkmanıza vesile oluyor. Artı bütün duygularınızla, bütün hislerinizle, bütün yaşantınızla bireylerinize bağlısınız. Bu kişi ya da kişiler hiç önemli değil. Bireylerinize bağlısınız ama yanlış yaptığınız bir şeyler var. Aileniz sizin ailenizdir. Rakibiniz değil. İş yerindeki arkadaşın senin arkadaşındır. Sırtını sıvazlayan değil. Sevdiğin senin sevdiğindir. Gönül eğlendirdiğin ya da eğlendireceğin kişi değil. Unutmayın arkadaşlar. Ne ekersen onu biçersen. İyi bir şey ekiyorsan hasadını da ona göre alırsan. Kötü bir şey ekiyorsan hasadını da ona göre alırsan sevgili Oğlak ve yükseleni Oğlak Burcu arkadaşlarım. Gelelim haftalık kahvenize bakalım sevgili kahvecan sizlere neler verecek bu hafta. Şöyle kahverami de kendime getireyim. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili Oğlak, yükseleni Oğlak, o güneş ay burcu Oğlak olan sevgili arkadaşlarım. Karşılıklı bir konuşma. Karşılıklı bir konuşma. Ve bu konuşmadan sonra haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Çünkü neden? Belki de sen bu konuda haksızdın. Olması gereken de budur. Bir anda fevrileşip bir anda bağırabilirsen. Değilsen ki ben aslında bu konuda haklıydım. Neden beni böyle haksızlık moduna koydular bilemiyorum. Ve bu konunun içerisinde bir tane kuş var. Şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Bakın ne kadar net görünüyor bilmiyorum. Bir tane de kuş.
Bir burada, bir burada, bir şurada. Yani önce bir tane güzel haber, arkasından peş peşe peş peşe iki tane haber. Ve bunlar geldikten sonra şaha kalksan. Ya Rabbel Alemi çok şükür değilsen. Ben bugüne kadar çok zorluk yaşadım, çok sıkıntı yaşadım. Ama bir anda işlerimde böyle hızlanmalar olması, bir anda alacak verecek davaları çözmem, bir anda kendi nasibime kısmetime doğru gitmem, bir anda mücadeleme devam etmem ve edilecek mücadeleyi de daha çok yükseltmem gibi gibi kısmet, bereket ayağına gelir. Hiçbir şey yapmayacağım demeyeceksin. Belki hiçbir şey yapmasan da kısmet nasip ayağına gelecek. Ama sen daha çok koşturacaksan, daha çok böyle azimle, daha çok koşturacaksan, daha çok mücadele edeceksen ve bunun karşılığını alabilmek adına sevgili oğlak, bereketin ve kısmetin kıymetini bileceksen sevgili oğlak. Ailesinin içerisinde sıkıntı yaşayan sevgili oğlaklar artık bu sıkıntıyla alakalı iki tane aşama. Bu iki aşamadan bir tanesinde artık daha yüzünüz gülü ve yüzünüz güldükten sonra rahat bir nefes alabileceksiniz sevgili oğlaklar. Eğitimini dışarıdan tamamlamaya başlayan sevgili oğlaklar. Evet, önünüzdeki yol çok zorlu bir yoldur. Belki sizi çok sıkıntıya düşürebilir ama bu zorluk bir anda bakın bir anda kuş gibi olmuş değil mi? Zorluk ama bir anda kuş. Sırtına bineceksiniz. Böyle havalara uçacağınız bir ya da iki tane güzel haber. Yani diyebilirim ki size böyle dolaylı yollardan değil de direkt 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 gelebilecek çok güzel haberler var ve siz bu haberlere ağzınız açık kalacaksınız sevgili oğlak. Evin içerisinde sıkıntı yaşayıp bu sıkıntıyı devam ettirip artık bitireceğim, boşanacağım diyen sevgili oğlaklar, hayır, boşanmak yok, bitirmeyeceğim, daha çok üstüne gideceğim çünkü ben burada daha hakkım var, hakkım, emeğim var abi, nereye gideyim gibilerinden. Zorluklardan kolaylıkla başarı edeceksen, yavaş yavaş bu depresyonu bitireceksen, belki ailenin desteğiyle, belki kendi desteğinle, belki de çok sevdiğin birinin desteğiyle. Ama uğraştığın maddi ya da manevi konu neyse onunla alakalı bir ferahlığa ulaşsan. Çünkü sen bir şeylerin güzel olacağına inanan birisen. Evet, kendine de olan inancın var. Yalnız dikkat et, ayağını kaydırmaya, ayağının altına sabun koymaya çalışanlar var. Bunlara dikkat et. Kalbi sızlayan, kalbiyle ilgili sıkıntı yaşayan, bu aşk acısı değil arkadaşlar. Bu sizin bir doktora gitmeniz gerekiyor. Yani sürekli nefes alamıyorsan, yürüdüğün zaman nefesinde zorluk oluyor. Sürekli kalbin hızlı atıyor, hızlı çarpıyor ve buna bir çözüm yolu bulacaksan sevgili oğlak. Bu kader benimdi. Ben yaşadım ama artık bu kaderi değiştirmek de benim elimde diyen sevgili oğlaklar. Evet, bunu değiştirme olasılığı. İnsan kaderini değiştirebilir mi? Tabii ki. Değiştirebilir.
Dibine kadar yaşadıktan sonra o acıyı kaderini değiştirir. Ve sen değilsen ki ben artık kendi hikayemi yazıyorum. Balık burçları senin enerjini düşürür. Yay burçları seni gerginleştirir. Kova burçları seni ikilemde bırakır. Terazi burçları seni sıkıntıya düşüren konulara itiyor. Peki ne yapacaksın sevgili Başak burcuyla? Bir anlaşmalı iş yapacaksan sevgili Oğlak. Bir Başak burcuyla anlaşmalı bir iş yapacaksan. Çünkü toprak grubuyla toprak grubunun arasında evet e, sıkıntı olur ama kalıcı değil. Kalıcı sıkıntı asla mı asla olmaz. Ve bu içindeki sıkıntıyı Başak burcuyla çözümleyeceksin. Bitireceksin. Gördüğün gibi. Çözümleyeceksin ve bitireceksin. Ve bitirdikten sonra iki elini iki kolunu açıp şükredeceğin bir döneme girsen sevgili Oğlak. Bir şeyler yolunda gitmiyorsa demek ki değişmesi gerekir sevgili Oğlak. Bu da sizin tabağınızın içi sevgili Oğlaklar. bir, iki, üç, dört. dört kişi karşılıklı bir konuşma. Bu konuşmadan dolayı elinize geçecek bir, iki parça para. Ve bu iki parça para geldiği zaman birinin bir aile kurma isteği var. Aslında evli ama evini ayırmak isteyen, böyle artık kendi çatısı altında kendiyle eşi, çoluk çocuğu olmasını isteyen, belki kaynatanları giliyle oturuyor, belki kaynatanların bulunduğu yerde alt üst binada oturuyor ya da yan yanda oturuyor bilmiyorum ama artık bir yerlere gitmek istiyor. Buna destek olacaksan çok güzel bir haneye geçiş yapıyor bu kişiler bir. Kalıplarından kurtulursan artık bazı şeyleri hükmedebilme özelliği yakalayacaksan, özellikle resmi dairede resmi bir iş başına geçen sevgili oğlaklar, evet olmanız gereken yer burasıydı. Gerçekten. Yani siz çok emek verdiniz, çok mücadele ettiniz ve bunun karşılığını da aldınız. Artık resmi dairede resmi işiniz hayırlı, uğurlu olsun. Sizinle çok uğraştılar, çok didindiler, size çok böyle e, zarar vermeye çalıştılar. Hani bu mertebeye gelmeyin diye. Ama ilahi adalet öyle bir dönemde işledi ki bakın oturduğunuz yer resmi bir yer ve bunun kıymetini iliklerinize kadar yaşayacaksınız. Sonrasında yavaş yavaş hamle yapma moduna girirsiniz. Özellikle yarım kalan bazı şeyler var. Bunları tamamlama özelliğine gireceksiniz sevgili oğlaklar. Uzun yolunuz var. Gidip gitmeme konusunda kararsızsınız ama bir muradınız var. Bu yola gitseniz de gitmeseniz de atınız çıkmış, o muradınıza doğru dört nalla koşacaksınız. Ve sevinç ya da mutluluk gözyaşları, ikisini aynı anda dökeceksiniz. Bundan sonra Hayatında karar alan, bundan sonra kademe kademe yaşayan sevgili e, oğlaklar, bu kademede zirve sen oluyorsan sevgili oğlak. Çünkü hayatının tadını hiç çıkartmadın. Çünkü hiç böyle değişmeyi, dönüşmeyi düşünmedin. Yani belki de ben böyle iyiyim, yolumu böyle devam ettirebilirim dedin. Ama bu arada demek ki değişmen ya da dönüşmen gerekiyordu. Unutma, denize düşen bir kere yılana sarılır. Her zaman denize düşeceksin diye bir şey yok. Her zaman da yılana sarılacaksın diye bir şey yok. Bir şeyleri kısmak bu ileride daha çok böyle ferahlı yaşamak adına gelir. Unutmayın, para e, nasıl arttırılır arkadaşlar? Şimdi işten artmaz, dişten artar. Yani işe gider gelirsin, kazanırsın, dolu dolu kazanırsın. Ama sen bu parayı kontrollü harcamazsan o zaman sıkıntı olur. üç kazanırsan mesela, eğer ki üç buçuk, dört harcıyor isen bu tehlikedir. Hem borçlanırsan hem de sıkıntıya düşersen. Bir mevlüte katılmak isteyen oğlaklar, e, davetiyeniz gelmiş ama bu e, çok güzel bir mekanda, böyle çok şık bir mekanda bir mevlüt, büyük bir mevlüt. E, uzun zamandan beri bebek sahibi olamayan biri olabilir, bir hastalıktan kurtulan biri olabilir. E, ne bileyim bir düğün dernek yapmış ama böyle şahşahalı bir mevlüt yaptırmak isteyen biri olabilir de olabilir. Velhasılı kelam davetiye elinize gelmiş ve sonunda buraya gideceksiniz. Burnunuzun dibinde bir tane yılan görürsünüz. Kocaman bir yılan. Bu size zarar vermeye çalışıyor. Ama siz onun zarar vermesinden tek süreç tek hamle bundan kurtulacaksınız. Çünkü bu kişiyi suçüstü yakalayacaksınız. Bir şeyleri yapmak ya da bir şeyleri etmek o kadar kolay değildir. Hiç kimseye iftira atamazsan. Eğer attığın kişi seni köşeye sıkıştırırsa işte o zaman gününü görürsen. Bir oğlak burcu olarak kendi hakkını alacaksan sevgili oğlak. Jest videonuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kolektifin en yüksek hayrını aldım, kabul ettim. Devamı gelsin demeyi unutmayın. Özel ve kişisel danışmanlık vereyim. WhatsApp'tan sadece mesaj atmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok yoğun olduğum e, günler var. Özellikle o günler, mesela okulda olduğum günler, bakımda olduğum günler, eğitimde olduğum günler, video çektiğim günler derkene bana sadece mesajınızı atın. Ben en uygunlukta size geri dönüş sağlayacağım. Hoşça kalın.